Farkında mısın bilmem ama dirhem dirhem azalıyoruz. Yitirdiklerimiz yüzünden artık biz evrenin kanserli hücreleriyiz.
Bu zifiri karanlık bir gün aydınlanacak. Ne zaman? Tek gördüğün bir rüya. Çok kısa. Bu koca mavilik bir gün soğuyacak. Az kaldı. Bir kördüğüm, bir rüya çok kısa. Ama sen hala yıkılmaz duvarların bir gün yıkılacak. O büyük padişahların bir gün devrilecek. O büyük padişahın bir gün devrilecek.
Sen şimdi kendini çözdün ve hayata mı atarlanıyorsun? Sevmeyi öğrendin de sevilmeyi mi bekliyorsun? Herkesi anladın ve anlaşılmadığına mı kızıyorsun? Kendini yendin de sıra dünyaya geldi ha? Zaman aman bilmez bir safsata, insan zaman bilmez bir soytarı.